İzmir Büyükşehir Belediyesi kırsaldaki üreticilerin desteklenmesi amacıyla Fidanlar Bizden, Meyveler Sizden sloganıyla fidan dağıtımına devam ediyor. Sadece çiftçilerin yararlanabildiği projeyle Foça'da 2000 adet meyve ve zeytin fidanıyla bağ çubuğu dağıtıldı.
Kırsal kesimde gelir getirici faaliyetlerin desteklenmesi kapsamında ağaçlandırma projesi çerçevesinde binlerce fidan Büyükşehir Belediyesi ekipleri tarafından Foça'ya getirilerek Bağarası Mahallesi'nde dağıtıldı. Foça Ziraat Odası Başkanı Ercan Yüksektepe, muhtarlar, Foça Ziraat Odası Yönetim Kurulu üyeleriyle birlikte dağıtıma nezaret etti.
Gördüğünüz gibi İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin kendi köylüsüne fidan yardımı yapmaktadır. Köylü insan başına 25 tane fidan veriyor. İki çeşit olarak. Meyve ve zeytin fidanı ağırlıklı olarak dağıtıyor şu anda. Kamyondan geldi, indirmeye başladılar. Kendilerine, Büyükşehir Belediyesi'ne ve Sayın Başkan'a, Ziraat Odası Başkanı olarak teşekkür ediyorum. Duyarlılık gösterdiler. Çam sakızı, çoban armağanı katkısı olacak köylümüze. İnşallah hayırlı olur ve bu yardımların devamını bekliyoruz kendilerinden. Çiftçiye sahip çıkarlarsa çiftçi daha fazla üretir köylü.
Foçalı çiftçiler meyve fidanı dağıtımından dolayı Büyükşehir ve Foça Belediye ekiplerine teşekkür etti.